Selam arkadaşlar, ben Bahadır, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedemizle birlikteyiz arkadaşlar. Şöyle 10.000 liralık bir kasamız var. Bugün bu kasamı en az 2'ye katlamak istiyorum. Umarım bu hedefime ulaşırım. Şöyle oyuna hızlı bir şekilde bir giriş yapalım arkadaşlar. 1800 lirayla başlayalım, bakalım neler olacak. Evet dede, bizi çarpansız bırakma. Bol bol çarpan. Hadi oğlum. Ver lan buraya. İşte bu. Alır mıyız buradan sarılarda? Hadi. Yeşiller, maviler. Ver bir çarpan. Hadi oğlum, buralara çarpan lazım. Hadi ver lan buradan bir seri bize. Hadi oğlum, güzel. Güzel ilerliyoruz. Daha iyisi olur. Ah lan ah. Sağlık olsun. Oynamaya devam arkadaşlar. Aynı şekilde. Hadi oğlum, ver artık. Ver lan artık buraya bir çarpan. Hadi dede, yorma bizi. Hadi oğlum lan, ver artık be.
Haydi dede senin ben. Şöyle biraz arttıralım arkadaşlar. 2400'e bir giriş yapalım bu sefer de. Hadi dede boş geçme. Hadi. Ver lan çarpanları artık. Ver artık oğlum be. Hadi dede kaldır şu elini artık. Hadi oğlum be. Gelsin artık şöyle sağlam bir el. Heh. Ver buraya kupaları. İşte bu lan. Hadi. Gelir mi devamı? Hadi dedem. Salla buraya bir çarpan daha be. Hadi lan geçirme boş be. Hadi gelmesi lazım buraya bir çarpan da. Ah ulan. Hadi dede. Ver çarpanları lan. Ver çarpanları. Böyle iyi bir çarpan değiştirir her şeyi. Ver yüzükleri. Abi nasıl kaçar lan bu yüzükler? Hadi lan dede. Uyuma. Gelir mi buraya bir çarpan? Hadi çarpan gelmesi lazım. Güzel kupalar da geldi. Morlar.
Gelir mi kırmızılar? Hadi oğlum be, ver son spinde bir şeyler. Böyle merdiven taktiğiyle ilerliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hadi oğlum boş geçme lan. Ver artık şu çarpanları. Hadi dedem. Hadi dedem lan. Ver buraya bir çarpan. Buraya çarpan çok güzel gider dede. Dede Allah belanı versin lan senin. Hadi oğlum be. Abi nasıl kaçar burası lan? Hadi oğlum. Ver buraya bir çarpan artık be. Gelir mi yüzüklerde? Hadi oğlum toplayalım gene şöyle güzel bir sayı. Ah be, ah be oğlum. Hadi de boş geçme lan. Hadi toplayalım oğlum. Süpür lan buraları, süpür lan. Ver yeşilleri, mavileri. Süper ötesi bir şey oldu burası lan. Ah ulan, ah burası gelse. Hadi oğlum be, kaçırma lan. Hadi gelir mi buraya bir çarpan dedem? Atarsın buraya bir çarpan sen.
Hadi dede. Şimdi tam sırası dede. At buraya bir çarpan. Dede kaldır elini lan. Dede Allah belanı versin lan. Kaldır dede. Dedeye hakaret edince gönderiyor. Aferin dede. Böyle. Hadi oğlum toplayalım artık lan şuraları. Boş geçme dede. Hadi dedem senden iyi şeyler bekliyoruz be. Daha önce nasıl verdin? Hadi. Ver şu çarpanları oğlum be. Ver artık çarpanları. Kritik yer lan oralar. Abi burası nasıl kaçar be? Buraları kaçırmamamız lazım be. Gelir mi yeşiller? İşte bu lan. İşte bu lan. Hadi oğlum ver burayı da. Lan yüzükler kaçar mı lan buradan yüzükler? Allah belanı versin be. Hadi dede at buraya da bir çarpan. Buraya gelirsen efsane olur dede be. Hadi dede salla buraya bir çarpan. Dede kaldır elini. İşte bu dede lan. İşte bu lan. Efsanesin be. Efsanesin be. Neler kazanacağız görün şimdi. İşte bu lan. İşte bu lan. Gelir mi gene bir şekilde? Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz 13.000 lira oldu kazanç. Daha fazlası olur mu? Gelirse olurdu be.
Bakalım son iki spinde neler verecek bize. Gayet güzel. Gayet güzel. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.